Velillahi cunudus semavati vel arz. Yerler ve gökler Allah'ın ordularıyla doludur. Allah'ın melekleriyle doludur. Allah birine yardım ederken hani biz koruruz diyor ya Allah. O Kur'an'ı biz indirdik. İnna, biz diyor. Halbuki Allah bir tane değil mi? Bir. Biz derken kimi kastediyor? İşte o melekleri kastediyor. Allah işlerini yaptırırken arşı taşıyan melekler var, münker ve nekir melekleri var. Bize sorgu sual soracak. Kiramen katibini geçen hafta söyledim. Hem şerefli yazıcılar onlar Kur'an-ı Kerim'de. Kiramen katibin, kiramen çok şerefli, çok değerli, kerem sahibi, böyle ikram sahibi melekler. Melekler nasıl ikram sahibi? Günah işledik değil mi? Günah işlediğimiz an yazmıyorlar. Allah'tan izin istemişler. Ya Rabbi, bu insan, bunun nefsi var. Bunu azdıran şeytan var. Buna kötülük etmeyi öğreten nefsi var. Ya Rabbi, bunun günahını hemen yazma. Bir tevbe etsin. Bekleyelim ya Rabbi. Allah da diyor ki peki bekleyin. Ne kadar bekleyeceksiniz? İkindi çıkana kadar bekleyelim. İkindi çıkıyor. Ya Rabbi biraz daha bekleyelim mi? Bizim adımıza melekler Allah'a diyor ki bunun demin işlediği günah var ya, onu şimdi de yazmayın, biraz daha bekleyin mi ya Rabbi? Belki tevbe eder. Eğer tevbe ederse kul siler diyor, yazmaz onu diyor. Değerli kardeşlerim, ama biz o arada belki birkaç tane daha günah işliyoruz. Belki başka bir günah daha işliyoruz. Melekler bizim için Allah'a yalvarıyorlar. Bu ne kadar güzel biliyor musunuz? Mesela size jandarmadan tutuklama çıktık, yakalama kararı ya da polisten, Allah korusun. Polisten yakalama kararı çıktı, siz de haber aldınız, kaçıyorsunuz, saklanıyorsunuz. Bir adam ararsınız değil mi? Şu yakalama kararını kaldırın da kendimizi suçsuz olduğumuzu ispatlayalım diye. Onun gibi bakın bizim adımıza, bizim haberimiz olmadan uyuyacağımız saate kadar günahları yazmayı ertelettiriyor. Melekler yapıyor bunu. Melekler bizim dostumuz yani. Melekler bizim görünmeyen kardeşlerimiz, görünmeyen dostlarımız. Ama varlıklarına inanıyoruz. Biz nasıl varsak melekler de o öyle var. Değerli kardeşlerim, ölüm de meleklerle oluyor. Geçen hafta söyledim. Ölüm meleği biz Azrail diye Yahudilerden geçmiştir bu isim bize. Yani Tevrat'tan geçmiştir. İslam kaynaklarında Azrail diye bir şey yoktur. Melekül mevt vardır. Ölüm meleği vardır. Ama Azrail desek de bir şey olmaz. Niye? O meşhur olmuş artık o isim. Fakat Azrail gelip almıyor senin canını. Biz Azrail canımızı alıyor diyor ya. Azrail gelmez sana bana. Azrail patron adam.
Azrail meleklerin başı, o ölüm görevlilerinin başı. Mesela Fatih Sultan Mehmet İstanbul'u aldı diyoruz. Ya Fatih Sultan Mehmet yalnız başına mı aldı? 100.000 kişilik orduyla geldi. Fatih Sultan Mehmet Han da vardı ordunun içinde ama Fatih Sultan'ın yaptığı fizik gücü olarak 100.000'de birdir yani. Ama 100.000 kişi fethetti. Fatih Sultan komutan olduğu için Fatih o oldu. Azrail Aleyhisselam tepedeki patron. Onun altında naziat ve naşitat melekleri var. Geçen hafta da arz ettim. Yani naşitat, gideceği yer cennet olan, gül bahçesi olan, kabirde azap görmeyecek olanlara böyle onları neşelendiren, onları havaya sokan, onları ya bir an önce ölsem diyecek hale getiren, neşelendiren melekler gelecek. Ölüm melekleri, alt görevliler. Naziat melekleri var mesela, kabir azabı çekecek, ahirette cehenneme düşecek olanları öyle korkunç, öyle insanın aklını durduran, yüzünü gördüğümüzde bir daha konuşamayacağız zaten. Naziat meleği geldiğinde, ölüm meleğinin adı Naziat'tır. Cehenneme gideceklerin ölüm meleği. Azrail falan değildir. Azrail gelmez sana bana. Azrail alttaki adamı gönderiyor. Al bunu getir bana diyor. O görevli o. Naziatı gördüğümüzde biz bir daha konuşamayacağız. Kuru bir hırıltı kalacak. Gözümüz bir yere takılacak. Doktor sana isterse 10 tane inne bassın. Bitti artık. Kıpırdama yok. Son nefesini vereceksin. Naziatı gördün. O naziat meleği sana bir cehennem gösterecek. Daha nefes alamayacağız. Kuru bir hırıltı ve gözümüz bir yere tikili kalacak. Allah'ım ne olur ya Rabbi bize naziat melekleri gönderme ya Rabbi. Naşitat meleklerine canımızı teslim etmeyi nasip et ya Rabbi.
Daha fazla video izlemek için kanalımıza abone olabilir, ilk izleyen olmak isterseniz bildirimleri açabilirsiniz.